Çocuklar, yemekler yendi mi?
Evet.
Yemekler bitti mi?
Evet.
O zaman sizi sürprizi hak ettiniz mi siz? Tamam, geçin. Geçin salona. Hayır, hayır, salona geçin. Hayır, ben tamam, o zaman oraya geçin arkadaşlar. Ben şimdi onlara güzel bir sürpriz yapacağım. Bakın, hayır. Geçin, geçin. Bana da verecek misiniz?
Ne?
Bana da verecek misiniz?
Evet.
Şimdi yemeği yediğiniz için abur cubur yiyebilirsiniz. Tamam mı?
Tamam.
Tamam, durun orada, gelmeyin. Marshmallow, Haribo. Ayaz bir de Doğu'ya ver. Ayaz bir de Doğu. Bir dakika, bir dakika. Bir de Doğu tutsun abisi. Haribo. Bir dakika Doğu, bir dakika Doğu, bir dakika, bir dakika. Haribo marshmallow. Tamam tamam Doğu, tamam tamam, gel abin açsın Doğu. Doğu gel, abin açsın, biz de yiyelim. Hadi getir Doğu, ama alıp kaçıyorsun sen. Doğu hadi aç anneciğim, aç. Ayaz aç. Hep beraber yiyelim. Tamam, gel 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 gel. Koş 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 koş. Evet, yiyeceğiz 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 yiyeceğiz. Evet evet, açtın mı? Oo, açmış bakın arkadaşlar. Al anneciğim.
Yumurta gibi.
Of, ne yumurtası, çok <laughs> Ayaz. Ağzına koydun mu anneciğim? Doğu sana bir de pembe verelim. Al. Ben de yiyeceğim. Aa, çok güzel. Ye Doğu, ye, ısır. Çok güzel. Hepsini bitirmeyin, tamam mı? Çok güzel. Doğu ye. Ye anne. Sevmedin mi? Doğu arkadaşlar sevmemiş. Haribo marshmallow yemiyor ama Ayaz bunu çok seviyor. Hayır, al mama. Neden yemiyorsun? Çok güzel bir mama. Hepsini mi istiyorsun? Hayır, hepsi. <laughs> Ayaz yavaş ye Ayaz. Ayaz yavaş ye Ayaz. Tam bir tane daha veriyorum Ayaz'a. Bir tane daha veriyorum. Sonra başka yok. Çünkü bu paket çok büyük. Bunun hepsini aynı anda yemeyiz. Tamam mı? Ha, evet. Ama hayır. Tamam. Bak bak, marshmallow düştü. Ayaz onu alır mısın? Bakın düştü. Al anneciğim. Yiyebilirsin. Hayır Doğu, tamam. Doğu. Doğu tamam, bitti. Tamam, bir tane vereceğim sana. Bir tane. Al abisi. Bir tane pembe veriyorum ona. Pembe veriyorum bir tane. Al. Al bir tane pembe buraya bıraktım. Hayır, paket senin değil. Hayır. Paket senin değil Ayaz. Değil mi anneciğim? Paket onun değil abisi. Paketi buraya koyuyorum arkadaşlar. Çünkü Doğu hepsini istiyor.
Hayır. Al bak burada var. Hayır Ayaz, o onun. Abisi yeme onu. O onun. Hayır hayır. Abisi Ayaz, hadi televizyonu açın. Biraz televizyon izleyelim. Hepsini bitiriyor ama. Ağlayabilirsin. Ağlayabilirsin. Paketin hepsi senin değil, değil mi anneciğim? Al onu Ayaz, onu al ye. Ayaz onu al ye. Onu al çünkü yemiyor. Hayır yemiyor. Yemiyor. Hayır. Ye anneciğim. Aa bak abi yedi, sen yemedin. Abi yedi, sen yemedin. Hayır ağlayabilirsin. Bak abi yiyor.
İstemiyorum.
O zaman Doğu'ya ver. Doğu'ya ver. Hep yere dökmüşsünüz zaten. Ayaz şu beyazı da Doğu'ya versene. Ver abisi. Ver. Ya aferin ye. Tamam in yanıma gel. İn yanıma gel. İn. İn yanıma gel. Ya ama Doğu şımarıyor Ayaz. Ağlıyor hep. Ayaz bak abi ne kadar akıllı duruyor ve yedi, tamam mı? Sen akıllı durmuyorsun Doğu. Ama Ayaz ağzını açma öyle. Doğu bak akıllı duruyordu ama artık akıllı durmuyor. Ayaz abin akıllı duruyor. Ayaz abi artık okula gidiyor, tamam mı? Aa oraya sıkışırsın. Dur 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 dur. Oraya sıkışırsın anneciğim, dur. Hoppa. Çıktı. Aferin Doğu'ya. Tamam gel. Ayaz bu Doğu ne istiyor ben anlamadım ya. Mama da veriyoruz, şey yapmıyor ya.
Ne diyor?
Hayır hepsini veremeyiz bak. Tamam gel gel gel. Hayır anneciğim sen ne istiyorsun, gel. Bak televizyon çizgi film açalım sana. Çizgi film açalım mı? Ayaz öyle sürahiden su mu içilir anneciğim? Bak bardağı niye koymuyorsun?
Ay, korkuyorum.
Bardağı ama dökülür. Bardağı niye koymuyorsun ama? Al tabletini, çizgi film izle Ayaz sen. Çünkü sen akıllı durdun.
Biz Disney Channel'ı izleyeceğiz.
Tamam Disney Channel izleyebilirsin. Doğu sen de bir telefon mu istiyorsun? Al. Aa Doğu da su istiyormuş. Al. Aferin Doğu'ya. Aferin Doğucuka. Doğucuk su içiyor arkadaşlar. Susamış. Hadi mamanı bitir. Mamanı ısır bir. Isır bir mamanı Doğu. Mamayı bir ısır. Isır. Aferin. Aferin Doğu'ya.
Aferin. Doğu da yiyor mamasını. Aferin bakalım. Hadi siz birazcık çizgi film izleyin telefondan.
Abi.
Tamam mı arkadaşlar?
Abi. Bir Disney Channel izleyebilir miyim?
Ha, Disney Channel'da hangi çizgi film izleyeceksiniz?
McQueen'i sen de izler misin?
Ben izlemeyeceğim McQueen'i çünkü benim işim var. Tamam mı? Siz beraber izleyin.
Hayır.
Abi kardeş Şimşek McQueen izleyin, tamam mı?
Hayır.
Doğu ısır bakalım mamanı. Doğu ısır. Doğu sen ısır sen. Abi yedi. Aferin. Hadi Şimşek McQueen açın.
Sen de izle.
Disney'den. He?
Sen de izle.
Ya benim işim var. Yemek yapacağım. Yemeği kim yapacak?
Gösteremedi.
Siz abi kardeş izleyin, tamam mı?
Gösteremedi. Gösteremedik.
Tamam, siz beraber izleyin. Şimşek McQueen. Sen ısır Doğu. Ham yap Doğu. Sana yine vereceğim Doğu. Aferin Doğu ya.
Bana?
Aferin mamasını sen de istiyor musun?
Hı hı.
Tamam, bir tane getireyim, tamam mı size? Sen hangi renk istiyorsun Ayaz?
Pembe.
Tamam, Doğu'ya da geliyor. Doğu sen ye. Ye onu. Hayır ye. Yemezsen getirmem. Hepsini ağzına koydun. Ha? Hayır, o öyle yenir. Hayır Doğu yemiyor. Hayır basma. Basma Doğu. Sana yok Doğu. Abiye getireceğim. Abiye getireceğim bir tane pembe. Evet götürüyorum. Sana yok, hayır. Hayır sen yemedin. Yemedin, bak buraya attın. Bak buraya attın. Al anneciğim. Sana var Ayaz. Aferin Ayaz'a. Doğu yemiyor. Arkadaşlar Doğu attı. Hayır. Hayır. Doğu burada almaya çalışıyor. Doğu burada almaya çalışıyor. Doğu istiyor musun bunu? Ha? Hı? Al. Al. Ama yemiyorsun. Tamam. Hangi renk istiyorsun? Pembe veriyorum bu sefer. Aferin. Pembeyi hak ettin.
Abi, abi,
Abi yedi. Abiye verdim ben.
abi,
Abisi yedi, verdim ben abiye. Aha.
abi.
Hı, abi yedi. Hı.
McQueen'i izliyorum.
Şimşek McQueen izliyor Disney Channel'da.
Hayır, hayır oyundan. Sen de izler misin?
Aa. Aa arkadaşlar. Ayaz şey oynuyor şu an. Ne oynuyorsun?
Tilki. Tilki.
Şimşek McQueen oyunu oynuyor.
Sen de izler misin?
Mm-mm.
Ya.
Ben izlemeyeceğim. Çünkü benim işim var. Siz beraber oynayın, izleyin, tamam mı?
Hayır.
Baban gelince babanla oynasan anneciğim.
Hayır.
Şimşek McQueen oyunu oynuyor Ayaz. Doğu da telefonla oynuyor. Doğu mamayı bir ısır bakayım. Isır. Aferin ama Doğu hep buralara döktün. Buralara döktün. Kim yiyecek bunları? Buralara döktün sen.
Hı?
Ayaz sana bir tane daha getireyim mi? Yemeyecek misin artık? Ha?
Yemiyorum.
Yemeyeceğim mi? Bir tane beyaz renk getireyim mi sana?
Beyaz renk çok güzel.
Beyaz renk getireyim mi Ayaz?
Tamam, getirmiyorum o zaman.
Getir.
Tamam, Ayaz'a şimdi beyaz renk getiriyorum arkadaşlar bir tane. Doğu'ya pembe verdim. Ayaz'a bir tane beyaz renk marshmallow. Marshmallow gidiyor. Ayaz'a beyaz renk marshmallow gidiyor. Al bakalım.
Sen de bakar mısın?
Ha, ısır, ham yap. Evet, ikisi de beyaz renk marshmallow yiyor şu an. Kim önce bitirecek acaba? Ayaz bitirdi. Aferin. Hadi bakalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Hoşça kal. Ayaz ağzındakini bitir. Aç bakayım ağzını. Oo, bitir bitir bitir. Hadi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayaz, hoşça kalın. Sizi seviyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Bildir aç. Otur anneciğim, hadi otur. Otur, bay bay yapın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.